incelet nokta com'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok heyecanlı bir ürün var elimde. Daha doğrusu bu ürün geldiği için ben çok heyecanlıyım. Uzun zamandır Türkiye'ye girip girmeyeceğini merak ettiğim markalardan bir tanesiydi. Elephone markası. Çinli bir üretici, telefon değil Elephone ve Arena'nın distribütörlüğünde Türkiye pazarına girmiş oldu. Birçok modelle girdi aslında Elephone ama benim elimde şu an Elephone'un P X modeli bulunuyor arkadaşlar. Nasıl telaffuz edeceği de size kalmış. Ben P X diye telaffuz edeceğim. Bu cihaz geldi. Bunu kutusundan çıkaracağız. Yakından bir bakacağız. Daha sonrasında da iyi bir incelemeyle sizlerle olacağız. Ama öncesinde henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bizlere destek verin. Ve eğer içeriğimizi beğenirseniz de videonun altında yer alan beğen tuşuna basmaktan geri kalmayın. Aklınıza takılan sorular varsa da lütfen bizimle videonun altındaki yorumlar bölümünde paylaşın. İnceleme videosunda da detayları sizlere aktaralım. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar işte Çin'den ülkemize yeni gelen cihazı tanımanın vakti geldi. Elephone markasını görüyorsunuz. Pop-up kamerası olduğunu, ön tarafta on altı megapiksellik bir kamerası olduğunu, altı nokta elli üç inçlik Full H D Plus bir ekranı olduğunu söylüyor. dört G L T E desteği olduğunu da söylüyor. Şurada da P X modeli olduğunu belirtmiş. Elephone gördüğünüz gibi Arena'nın distribütörlüğünde geliyor ülkemize Elephone. Arkadaşlar Elephone P X modelinde MediaTek'in işlemcileri kullanılıyor. Android dokuz nokta sıfır işletim sistemi var. Hafızası dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt depolama olarak geliyor. Bataryası ise üç bin üç yüz miliamper olarak belirtilmiş. Ekranı altı nokta elli üç inçlik Full H D Plus bir ekranı var. bin seksene iki bin üç yüz kırk çözünürlüğünde. Arka tarafta on altı megapiksel artı iki megapiksellik bir kamerası bulunuyor. Ön tarafta da on altı megapiksellik bir pop-up kamerası bulunuyor. dört G sistemini destekliyor ve bir takım sensörler de içerisinde yer alıyor. Çin'de üretilmiş bir telefon olarak geliyor. Yan tarafta gördüğünüz gibi Elephone Design yazıyor. Şu tarafta da yazan detaylara şöyle bir bakalım istiyoruz. on altı megapiksel kamerayı yine göstermişler. Full ekranlı bir tasarım olduğunu söylüyorlar. Octa-core iki nokta sıfır gigahertz'lik bir işlemci, e, parmak izi sensörü ve Android dokuz nokta sıfır diyor. Yalnız ürün bana kargodan gelince şurası çok hasarlı geldi. Umuyorum cihaz içeriden hasarlı çıkmayacaktır. Kargocular bu ara ürünleri nasıl taşıyorlar? Gerçekten zor. Yani onların işi de zor ama bu ürünler de inşallah hasar görmeden geliyordur, gelmelidir diye düşünüyorum arkadaşlar. Mor renginde olan bir ürün. Şimdi gel bakalım sevgili Elephone.
Hop, bir şey geldi içinden. Neymiş arkadaşlar? Gördüğünüz gibi garanti belgesi var. İthalatçı firma Rasyonel Telefon ve Aksesuarları Tedarik İthalat İhracat Limited Şirketi, distribütör firmada Arena Bilgisayar olarak geçiyor. Yani bu telefonu aldığınızda Türkiye'de bir servis, bir garanti görebileceğinizi söylüyor. Biraz tozlanmış arkadaşlar bize gelirken. İşte şurada da detayları görebiliyorsunuz. Şimdi gelin şuna bir dokunuş yapalım ve kutuyu artık açalım. Tek sticker koymuşlar. O sticker'ı da açtığımıza göre hadi bakalım sevgili Elephone. Hop, koyduk buraya. Evet, cihazın kendisiyle karşılaştık. Güzel bir poşet içerisinde gelmiş. O poşetten de arındıralım. Burada cihazla ilgili bilgiler yazıyor. Az önce saydığımız her şeyi buraya da yazmışlar arkadaşlar. Neler var neler yok göstermişler. Şimdi dilerseniz şunu bir kaldırayım ben. Evet. Şöyle bırakalım. Güzel. Evet, sticker'ı çıkarmanın bir yöntemini de bulduk. Hop, şöyle kaldırdık, bunu da koyduk bir kenara. Şimdi cihazın sağ tarafında bir güç butonu ve ses kısma açma butonu bütünleşik olarak gelmiş arkadaşlar. Cihazın alt kenarındaysa işte gördüğünüz gibi bir U S B tip C girişi, bir hoparlör girişi bulunuyor, mikrofonu bulunuyor. Cihazın sol tarafında sim kart çekmecesi. Cihazın üst tarafındaysa şurada bakın bakalım ne var. Pop-up kamerayı buradan göreceğiz arkadaşlar. Ve bir mikrofon girişi bulunuyor. Bu mikrofondan başka özellikleri de var mı diye merak da etmiyor değilim. Bakacağız. Detaylarına bakacağız. Arka tarafa geçiyoruz arkadaşlar. İki tane kamera var demiştik. Birisi on altı, birisi iki megapiksel. Bir de L E D flash'ı bulunuyor arkadaşlar. Bir de parmak izi okuyucusu var. Güzel de konumlandırılmış. Şimdi cihazı bir açalım. Cihaz bir kenarda açıla dursun. Biz kutu içeriğine devam edelim. Bir zarf çıktı. Bu zarfın içerisinde ne kadar güzellik var bakacağız. Evet arkadaşlar, bir sim kart iğnesi var burada. Görüyorsunuz. Bunu kullanacağız. Bir bilgilendirme kağıdı var. Bu bilgilendirme kağıdı da atıyoruz kenara. Bir işimize yaramıyor. Bakın buradan bir ekran koruyucu film çıktı. Bunu kendinizin uygulamanız gerekecek. Güzel. Hani aslında üzerinde direkt geliyor olsaydı çok daha iyi olurdu ama kendimiz uygulayacağız, koruyacağız. Ve gördüğünüz gibi şeffaf güzel bir kılıf da çıktı içerisinden. Şeffaf, koruyucu, yumuşak ama bayağı yumuşak yani. Biraz daha böyle tok bir şey olabilirdi ama yine de güzel bir şey. Bu da çıktı içerisinden. Bunu da uygulayacağız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir U S B tip C kablosu çıktı içerisinden.
Bununla şarj edeceğiz. Bir de adaptörümüz var. Adaptörümüze de bakıyoruz arkadaşlar. beş volt iki amper, yani on wattlık bir şarj adaptörü. Bir ucu U S B tip A, bir ucu U S B tip C olacak şekilde. Başka da cihazdan kulaklık vesaire gibi bir şey çıkacak mı diye baktım ama Xiaomi modellerinde alışkın olduğumuz şekilde bunda da, Elephone'da da maalesef böyle bir şey çıkmadı. Yani bir kulaklık göremedik. Ne çıktı? Bir kılıf çıktı. Bir jelatin çıktı ekranı korumak için. Şarj adaptörü ve kablosu çıktı. Tabii telefonun kendisi de çıktı. Dilerseniz telefonun ekranına da şöyle yakından bakalım. Bir kurulumunu yapalım. Bir ağ atlayacak. Biz şunu bir atla diyelim önce. Hemen Wi-Fi'ye bağlanıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, telefonu kurmaya başladık. Wi-Fi ağına adapte olduk ama şu ana kadar hep İngilizce devam ediyor. Dilimizi nerede seçeceğimize de bakacağız. Nasıl bir seçenek gelecek. Bir güncelleme vesaire var mı ona bakıyor ama şu ana kadar gördüğümüz bu kısmı da atlayalım. Ekran full ekran ya. Bu çok güzel bir çentik, bir delik, herhangi bir şey yok. Çok güzel bir özellik olmuş. Tamam, bunları kabul ettik vesaire. Parmak izimizi bunu aslında sonra yapalım. Atlayalım. Parmak izini de sonra göstereceğiz. Şimdi değil dedik. Bu arada cihaz mor ya. Gerçekten güzel de bir moru var arkadaşlar. Hani ekranda ben size ne kadar yansıtabiliyorum bilmiyorum. Şu Elephone logosu, şurada da yazılar var. Şimdi bu cihazın çok güzel olan bir şeyinden bahsedeyim. Fiyatı yaklaşık bin dokuz yüz lira civarına internette bulabiliyorsunuz arkadaşlar bunu. Ee, bununla ilgili şimdi şunun bir de dilini ayarlayalım. Eğer sizin de karşınıza böyle gelirse language diye yazdığınızda şurada dil çıkıyor ya. Yeni bir dil ekle diyoruz. Arkadaşlar güzel Türkçemizi şuradan bulacağız. Ama hani en başta soruyor olsaydı benim daha çok hoşuma gidecekti. Evet, Türkçeyi de bulduk. Türkiye Türkçesi mi, Kıbrıs Türkçesi mi? Türkiye Türkçesi. Evet. Ana dil olarak Türkçeyi seçmiş olduk. En başa döndük. Şimdi arkadaşlar şu pop-up kameradan sizlere bahsetmek istiyorum. Bakın kamerayı bir açacağım. Şimdi özellikle görmenizi istiyorum. Şu altta yer alan butona basıp pop-up kamerasını açıyorum. Hazır mıyız?
Evet, gayet de güzel oldu. Beni de görüyor. Hatta bir tane de fotoğraf alalım. Tabii şu an tepedeki ışıktan vesaire kaynaklı zorlandığını düşünebiliriz arkadaşlar. Kapatıyoruz. Bakın daha yakından deneyeceğim şimdi. Görmeniz açısından. Pop-up kamerası işte böyle açılıyor. Böyle kapanıyor. Şu gördüğünüz alan vardı ya, bu ne işe yarıyor acaba diye sorduğunuz. İşte bu alan pop-up kamerasının olduğu alan. Kapatalım. Bununla ilgili detaylı fotoğraflar da çekeceğiz arkadaşlar. Sizleri bilgilendireceğiz. Ama öncesinde şöyle bir bakalım. Ekrana bakıyoruz. Gayet güzel. Onu da söyleyebiliriz. Yani bin sekiz yüz bin dokuz yüz lira bandında bir telefon bulmak gerçekten artık günümüz koşullarında zorlaşmaya başladı. Elephone şimdi şöyle bir şey yapmış. Neredeyse saf bir Android kullanmış. Evet, gördüğünüz gibi bu saf Android ile beraber de sizlere bin dokuz yüz lira fiyat bandında tam ekran, herhangi bir çentiği, deliği vesairesi olmayan bir ekran sunuyor. Güzel bir renk vermiş. Kutu içerisinden koruyucu ekranı, kılıfı vesaire çıkıyor ki kılıfı da size şöyle göstereyim isterseniz. Oradan hani kılıfı taktığım zaman pop-up kameram çıkacak mı, nasıl olacak diye merak edenler vardır aranızda. Onlara da gösterebilmek adına şöyle hemen kılıfımızı bir yerleştirelim. Telefonu kılıfımıza bir yerleştirelim. Evet, açıyorum. Bakın şu an telefon kılıfa takılı ve ben selfie kamerasını açıyorum. Gördüğünüz gibi o alanı boş bıraktıkları için rahatlıkla oradan çıkıyor ve geliyor. Diğer alanlarını da kontrol edeceğiz. Siz bu cihazdan neleri merak ediyorsunuz? Merak ettiğiniz ne varsa lütfen sorun. Yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Biz de inceleme sırasında sizlere neleri merak ediyorsanız cevabını vermiş olalım arkadaşlar. Arena'nın Türkiye'ye getirdiği Elephone markasının P X modeli şu an elimizde. Bunu inceliyoruz. Sizler de bize merak ettiğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Şuradaki benim hep söylediğim, beğendiğim tarzda hoparlör girişi, ahize girişi, incecik bir ahize girişi ama herhalde detayını şu açıdan göstermek zor benim için. Bunun detaylarını paylaşacağım sizinle arkadaşlar. Dediğim gibi merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Bir başka incelemede görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Eğer kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup bizlere destek verin ve içeriklerimizi beğenmişseniz de beğen tuşuna basmaktan geri kalmayın. Hoşça kalın.